Necati Şaşmaz son noktayı koydu. Kurtlar Vadisi Kaos geliyor. Dizi tarihinin en iyilerinden olan Kurtlar Vadisi serisi en son Pusu'da bitmişti. Yıllar sonra ekranlara Kaos ismiyle dönen Pana Film'in kurucusu Raci Şaşmaz dizinin yapımcılığına devam etti. Abisi Necati Şaşmaz ise Kurtlar Vadisi Kaos'un hem başrollüğünü hem de yönetmenliğini yapacak. Konusu ise yine mafya polisiye ağırlıklı olacak ve siyaseti de içerecek. Dizinin çekimleri seçimlerden sonra olacak ve yayın tarihi ise Eylül gibi düşünülüyor. Senaryosu Pusu'nun devamı mı olacak? Yoksa Kurtlar Vadisi'ni yeni bir serüven mi bekliyor? Henüz belli değil. Necati Şaşmaz bu bilgiyi daha sonradan açıklayacaklarını öne sürdü. Kadrosu ise oldukça zengin olacak. Kurtlar Vadisi, Edo, Ben Bu Cihana Sığmazam, Teşkilat gibi çoğunlukla bu dizilerden karışık olarak oyuncular yer alacak. Bomba isimle ilgili de büyük bir sürpriz var. Kurtlar Vadisi'nin Memati'si Gürkan Uygun da diziye konuk olarak gelecek. Dizinin senaryosu net olarak belli olduğunda da Memati Kurtlar Vadisi Kaos'ta olacak mı, olmayacak mı öğrenmiş olacağız. Kurtlar Vadisi Kaos dizisiyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Kanalımıza abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.